Bugün tabii hepimiz için önemli bir gün. Bizler için önemli. 2 yıl eğitim verdiğimiz öğrencilerimizin mezun olduklarını görmek bizim için bir gurur kaynağı. İnşallah gelecek yıllarda da onların farklı alanlarda başarılı olduklarını gördüğümüz zaman daha da mutlu olacağız. Mezunlarımız açısından baktığımız zaman onların da artık gerçek hayata başlayacakları, öğrenciliğin bittiği, daha bir zorlu hayat tabii öğrencilik gibi kolay değil. Hayattaki sorular daha zor olacak. Allah yardımcıları olsun. Onlar için de mutlu bir gün. Hem ailelerimizi hem de öğrencilerimizi, mezunlarımızı tebrik ediyorum. Her ne kadar buradan bir meslek sahibi oldular, diploma alıyorlar ama bütün meslekler gelişmeye açıktır. Özellikle teknolojik gelişimlerle, yeni gelişimlerle her mesleğin yenilenmesi lazım. Bu yenilenmeyi de zaman içerisinde meslek içi eğitimlerle ve kendi alanlarıyla ilgili, meslekleriyle ilgili olan gelişmeleri takip etmek suretiyle bunu yapacaklarına inanıyorum.
Türkiye yüzyılına hizmet edecek güçlü bireylerin yetiştirilmesinde emeği geçen yönetici, akademik ve idari kadroları ile Karabük Üniversitemizin ülkemize kattığı değer tartışılmazdır. Bu nedenle Karabük Üniversitesi ailesinin bir parçası olarak bizlere düşen sorumluluğun yüküyle birlikte bu haklı gururu yaşarken bizleri yalnız bırakmadığınız ve onurlandırdığınız için teşekkür ederim. Sevgili gençler, yaşam yolculuğunuzun önemli bir safhasını geride bırakarak bugün de sizleri ve ailelerinizi bir kere daha tebrik ediyor. Bundan sonraki yaşantınızda sizlere ve ailelerinize sağlık, mutluluk ve başarılar diliyorum. Hayat inişlerle çıkışlarla doludur. Hiçbir zaman inancınızı ve umudunuzu yitirmeyin. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Allah'a emanet olun.
Üniversitede geçirdiğimiz bu 2 yıl boyunca diploma almak için aldığımız bu eğitimin hakkını layıkıyla yerine getirip geçen sürede kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Mezun olmanın haklı gururunu yaşadığım meslek yüksekokulumun bu kutlu gününde sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duymaktayım. Üniversiteyi bitirdiğim için çok mutluyum. Bu başarıyı sadece benim başarım değildir. Bu başarı ailemin, hocalarımın ve arkadaşlarımın katkısı büyüktür. Başta her türlü maddi manevi katkılarıyla bana güç veren aileme bütün içtenliğimle buradan teşekkürlerimi sunuyorum.